Herkese merhaba arkadaşlar. Crime Scene Cleaner'ın 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi videoya başlamadan önce bir ses kontrol yapacağım. Kaçın. Yağmur yağıyor. G, G. Yani G biraz tuhaf bir harf ya, o yüzden mikrofonun ayarlar. Aslında buna hiç gerek yoktu. Sürekli videolara değişik değişik başlamaktan sıkıldım. <laughs> İlk defa bir videoya insan gibi başlayacağım arkadaşlar. Devam et diyerek 3. bölüme geçiyoruz. Ey saygıdeğer arkadaşlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. İyi değilseniz de umarım iyi olursunuz. Be arkadaşlar, videoya like atar mısınız? Oğlum atar mısınız matar mısınız? Size nazik konuştukça siz de biraz cırıtmaya başladınız ha. Atın lan.
Tamam. Tamam abim, cansın abim.
Gördün mü, bir kaba konuşuyorum, hepiniz like butonuna gidersin. Şimdi bu bölümde hemen hızlıca kendi özelliklerimi geliştiriyorum. Özellikler dedim de paspasımı geliştiriyorum amına koyayım. Nasıl bir özellikse. Temizlikçinin özelliği de bu olur işte. Şimdi süngeri de geliştirelim. Yüksek basınçlı yıkama makinesini de mutlaka gücünü arttırmamız lazımdı. Bu bölüm nereye gideceğimi çok merak ediyorum. Şimdi ben bu köpeğimi sevmek istiyorum da bence bu köpek gerçekten ölse bu kadar ölü gibi görünemezdi yani. Nasıl böyle bir şekilde yatmayı başarıyorsun ki? Her açıdan ölü gibi görünüyor. Benim de bir huyum var arkadaşlar. Ben uyuyunca asla kıpırdamam. Mesela yan pozisyonda uyuyakaldım ya. Tam 12 saat boyunca öyle yan pozisyonda bir milim kıpırdamadan yatabilirim. Bu gereksiz bilgi niye verdim? Özelimi niye sizinle paylaştım? Hayır, yani ne oldu? Hayırdır siz ben uyku pozisyonumu ne yapıyorsunuz? Niye o kadar meraklısınız yani? Onu ben artık yatayım boş yapmadan. Çünkü yarın büyük bir işim var. Yine güzel bir yeri temizleyeceğim gibi. Bu elime bu ölüm belgesini kim verdi lan? Bakalım bugünkü görev ne? Tyler Novak. Güzel haberler demiş. Laura Palmer. Ha bak, maaş artışı. Bay Kowalski, maaş artışı talebinizin reddedildiğini üzülerek bildirmek zorundayım. Bütçemiz bu yıl biraz sıkı. Umarım anlayışla karşılarsınız. Ha amına koyayım, her türlü kötü haberi verin, umarım anlayışla karşılar. Ben anlayış perisi miyim? Amına koduklarım. Laura Palmer, okul müdürü. Tüm okul personeli kızınız Elena'yı çabucak iyileşmesini diler. Şimdi bu orospunun evladı ben kızımın okuduğu okulda okul müdürü ve bize maaş mı veriyordu? Onu mu kıstı? Sizi götten sikerim, talebinizi reddediyorum, arz ederim.com diye cevap vermek isterdim de cevap yok bu oyunda. Bir başka mesajımız bu. Kimden gelmiş? Posta endişeli adam. Amını sikim, böyle bir kullanıcı ismi mi olur? İki kuş bir trajedi. Sadece onu toksik bir ilişkiden kurtarmak istemiştim ama sonunda korkunç bir karmaşaya neden oldum. Hiçbir zaman bu kadar ileri gitmesini istemedim. Bunu hakime anlat yarram, bana ne anlatıyorsun yani? Şimdi cesetten kurtulmalıyım yoksa herifi öldürdüğüm için beni hapse atacaklar, bana yardım etmelisin Will. 3 kişiyi yanlışlıkla mı öldürdün yani? 6000 dolar verecekmiş. Tamam, ben bu görevi kabul edeyim arkadaşlar. Bugün nereye gideceksek artık. Bu endişeli adamın endişesini giderelim. Şimdi aşk meşk işleri, bu karısını başka bir adamla mı basmış, başka bir adam mı buna basmış belli değil yani, gidip göreceğiz. Arabaya gidiyorum Bodrum'dan, oradan da yeni ceset temizliği yerine gideceğim. Dexter. Ulan uyandın mı sonunda yarrağım, neredesin? Benim köpeğim nerede?
Bu kovayı da alırım böyle fırlatırım ha. Neredesin Kuti? Kıs kıs kıs. Dexter, Dexter, Dexter. Neredesin aslanım? Oğlum benim köpeğim nerede? Bir aşağı bakayım bir daha. Ha. Oğlum sen niye sürekli yer değiştiriyorsun? Oy sen buralara nereden geldin?
Yaradana kurban olayım, yaradana.
Yani bu kadar köpek ve hayvan sevgisi yeter. Şimdi işime odaklanmalıyım. Bu kadar çok sevgi saygı bir mafyaya yakışmıyor yani. Hadi. Şimdi zehirli aşk denilen bölgeye gidiyorum. 6000 dolar da az buz para değil yani. Uf uf. 6000 dolarla yani ben iyi bir tatile çıkarım bu işten sonra.
Ugh, it'll be a long night.
Yine korkutucu vites topuzuyla oynuyorum. Aynamı ayarlıyorum her zamanki gibi ve yola çıkıyorum. Görev yeri. Zehirli aşk. Bölüm 3.
Never mess.
Bir dakika. Hay medet deniyor. Adam pisliğin teki çıktı Rıza baba. Öyle bir yere geldik ki.
Beautiful place with not so beautiful aftermath.
Güzel yer pek de güzel olmayan sonuçlar. Ya. Adamın cesedi direkt olarak bizi karşıladı korkunç bir biçiminde. Oğlum yukarıdan baya bir kan akıyor ha. Adeta Niagara şelalesi gibi amına koyayım, hiç durmuyor. Ben şimdi ilk önce bu kan akışını durdurmam lazım ki sürekli yeni yeni damlamasınlar. İlk yukarı çıkacağım. Tamam. Ayağıma da bir ton kan bulaştırdım aptal gibi. Profesyonel bir ev hanımını böyle lekeler korkutmaz. Ama ben profesyonel bir ev hanımı olmadığım için teşgaleye girebilirim. Aman tanrım, ne yapacağım? Ayağımda leke leke, gel biraz beni üfele. Çok karanlık burası. Ben en iyisi ışığımı alayım da şurada bir ışığımı koyayım. Bir işi yapacaksan öncelikle ışık olmalı. Işık şart. Şurada kalsın, biraz aydınlık olur. Ya da gel abisi sen bizimle biraz. Gerçekten hem karanlık hem korkutucu ya. Bu oyunda iyice korku oyununa dönmeye başladı ha. Bu cesedi kim böyle saygısızca buraya bırakmış? Gel, kan akıyor hala. Hele bak şu duruşa. Hele bak şu duruşa. Ölümün bile hayırlısı yani. <laughs> Ben buna kafamı gömerim ama. Aa! Ay gitme gitme. Ya oğlum şaka da yapılmıyor ya. Nereye gitti o amını sikeyim ya. Öf. Ya siktir git sen de lamba gibi amına koyayım, aydınlatmayan lamba mı olur? Buradan atlayalım. Şimdi öncelikle senin bu pis cesedini gel buraya. Gel abi.
Was this the potential client?
Atalım bir çöpe. Bunun gibi daha bir sürü var. Çok güzel girdi. Çok güzel girdi. Artık kan damlamıyor değil mi? Evet, cesetten damlıyormuş. Şu aşağıyı silerek başlayabiliriz o yüzden arkadaşlar. Lan bu kadar kırılan eşya koymayın evinizde ya. Sikerim böyle eşya. Ne dokunuyorsa o çatlıyor, kırılıyor lan. Vazo ne işe? Bu vazoyu kim çıkardı lan? Vazo diye bir şey icat edilir mi? Gereksiz saçma sapan bir şey, her tarafta cam kırılıyor. Neyse. Ne oldu lan? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İki tane hocayla ben girseydim bu eve. Bu cinli eve. Oğlum benim paspasım nereye uçtu gitti? Tövbe estağfurullah.
Bunların ölüm sebebi cinler tarafından, bilimsel olarak cinler tarafından öldürüldüler bence. Batırıyoruz deterjanımızı. Ondan sonra bir güzel çalkalıyoruz. Bakın paspasımı geliştirdiğim için değişmiş, görüyor musunuz? Daha kaliteli bir marka olmuş. Artık bir vuruşta daha fazla leke gideriyor ve eskisi kadar çabuk kirlenmiyor. El izine bak, el izine. Adamın elleri niye öyle büyükmüş acaba? Öyle güzelce ne silelim. Paspasım geliştiği için eskisinden daha kısa sürüyor temizlik. Orası güzel. Öyle sırayla arkadaşlar. Oğlum şu cam lekelerini götürün önümden. 3 kata kadar daha hızlı süpürürüm yoksa. Arkadaşlar nasıl desem, ben bu evde biraz huzurum kaçtı. Hani bazı evler vardır ya, insanı boğar sıkar. Bilmiyorum mobilyalarından mı? Kim döşedi bu evi? Sabahtandır içimde bir huzursuzluk var bu evde ya. Lanet olsun amına koyayım. Ben 5 cesetli evlere de girdim. Böyle hissettiğim olmamıştı yani. Çok karanlık hissediyorum. Oğlum bu zenginlerin de derdi tasası bitmiyor. Amını sikeyim. Paranız var, huzurunuz var. Yarrak gibi derdiniz yok. Geçim kaygınız yok. Gelecek kaygınız yok. Ulan aşk işlerinde de biraz normal olun amına koyayım. Fantazi aramayın lan. Güzel güzel temizledi kanları. Bu ne? Bunun ismi Muş'tan mıydı? Bu çok tehlikeli bir silah ha. Bunu ellerine takıyorlar. El demir gibi oluyor işte. Bu öldürücü bir silah amına koyayım. Bunu topluyorum. Bununla adamı öldürmüş olabilir yani. Bununla adama bir tane vursa feleğin şaşıyor. Beyin kanaması garantili. Çok tehlikeli. Umarım yasaklanır. İşinizi severek yaparsanız işiniz size iş gibi gelmez. Daha çok sikiş gibi gelir. <laughs> Ünlü iş adamı Mutam Sever'den bir motivasyon. Of, güzel heykelmiş. Ben bunu çalayım, kendi evime mi götüreyim ne? Yatak odasının girişine asarım, beni çok seksi ve modern gösterir. Tablo niye yan dönmüş? Bunu düzelt. Bunu düzelt bir ara. Eğer ki ben bu tabloyu doğru yorumladıysam,
Bizi en büyük yapacaklar.
duvar gibi adamım, ben insanı yorarım. Bence bu evde fazla zorlanmayacağım gibime geliyor ya. Hızlıca temizlerim. Özellikle bu kaliteli paspaslarım sayesinde. Ben anlamadım, ben parayı kazanıyorum da parayı harcayabileceğim bir yer var mı oyunda? Onu bilmiyorum, bir bakayım. Dükkan mükkan yok mu ya? Gidip kendime kaliteli cifler veya daha kaliteli paspaslar alsaydım. Mutlak olması lazım. Yoksa bu parayı bize boşa vermezler. Bir yerde harcanıyor olması lazım. Merdivenden inerken olayı canlandırıyorum arkadaşlar. Şimdi bu yerden muşta bulmuştuk, biliyor musunuz? Muştayla adamın kafasına bir tane vurmuş. Adam hem beyin kanaması hem iç kanama hem dış kanama geçirirken onu boynundan tutmuş, sürükleye sürükleye yukarı doğru çıkarmış. Sonra tekrar da yukarıdan aşağı atmış. Kesinlikle olayın canlandırılması budur. Katiyen de başka bir şey olamaz. Biraz daha temizleyelim. Hele bak hele, adeta yardım diye bağırıyor. Şimdi ben burayı temizleyeceğim. Bu vazo kırılacak. Ben biliyorum. Heh, ha.
Bak sus lan. Ben burayı temizlemek için mecburen kıracağım bu vazoyu. Biliyordum zaten, kaçış yok. Hadi git git itele bunu paspasın altına koyalım. Erkek adamların temizliği nasıldır size söyleyeyim mi? Erkek adam yerde bir çöp görünce onu alıp çöpe atmaz. Hemen en yakın kanepenin altına itekler. <laughs> Bizim temizliğimiz budur adamım. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Bu heykelin de şeyini temizleyelim. Şimdi bunu yerine koyalım. Oturdu. Sen de yerine geç.
I should clean it first.
Hala tam temizleyememişiz bunu. Neresi kirli ya? Heh. Şimdi babanın endişesini sikeyim ben.
Cleaning comes before fixing.
Bunun neresini temizlemedik biz? Böyle koydum. Tabloyu da düzelttik. Bunu düzelttik. Hadi diyelim şu taraf dağıldı. Burası dağıldı. Hadi televizyona nasıl kan sıçrıyor? Bunlar çok kötü şeyler yapmış. Bunlar burada porno çekmiş. Ben bu sadeliğin gözünün yağını yiyeyim ya. Amına sokayım yaptıkları haliye bak. Desenli mesenli zebra gibi. Buna yarım saat baksan baş dönmesinden geberirsin amına koyayım. İnsan gözünü götünü yorar bu hale. Kızım üniversite okuyor. Ben ona para yetiştirmek için bu işi yapıyorum. Yoksa hoşuma mı gidiyor sanıyorsunuz ha? Ön yargıyla yaklaşmayın artık, yeter. Yeter. Bitti. Artık şunu da yerine koyabilirim. Çok güzel. Bu at heykeli de bence yeri burasıdır. Dur dur dur.
Like no one was ever here.
Buranın oğlum var ya ne akıllı bir adamım. Öbür goril heykelinin de cenin pozisyonunda bir maymun. Bu maymun acaba ne yapmaya çalışıyor? Şöyle bir bakıyorum da sıçmaya odaklanmış gibi duruyor. Burada dur. Şimdi çöpleri toplayalım tekrardan. Basılı tut. Hepsini birden al. Şuraya ver abi, ver abi.
Time for a bag swap.
Çöp kutusu doldu. Gel bakayım. Hepiniz birden gelin. Şimdi suyu da değiştirelim. Amon Hutep'in havuzuna dönmüş kanlı. Burada kalsın. Temizle. Çok güzel. Mutfağa da giriş yapacağım. Şunu unutmayın arkadaşlar. Bir mutfaktaki en tehlikeli alet kaşıktır. Bir insanın kaşıkla yapamayacağı iş yoktur. O yüzden mutlaka bu cinayet de kaşıkla işlenmiş olmalı.
Just think of the money, the money.
Kırıl, kırıl, sen de kırıl. Senin de amına koyayım. Kırıl, hepiniz yok olun hadi. Şunu da kırın. Başa kıracak bir şey kaldı mı? Bunu da kırayım. Kırıl. Maksat iş çıkarsın. Maksat işimiz uzasın. Kırıl.
<laughs> Daha dün annemizin kollarında uyurken şimdi okullu olduk, okullara koşturduk. Okullu olduktan sonra hiçbir şey yolunda gitmedi. Keşke okul olmasaydı, keşke çocuk kalsaydık, 5 yaşında kalsaydık ve malca sokaklarda koşup oynasaydık. La la lay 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 lay. La la lay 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 lay. Çöp torbaları çok oldu. Sırayla içeri atalım. Oğlum senin götünü başını sikerim şimdi, o tarafa git ha. Sen de gel. Kaç torba kaldı ki ne? Bunu da atalım. Bir tane de buradaydı. Yavaş yavaş abi hayran, ara sokaktasın. Sen de git. Şimdi burayı düzenle.
I need to clear the way first.
Burası niye oynamıyor ya? Çekmece yerine tak. Sen de gir. Sen de gir abi. Şimdi bu koca şeyi oynatalım.
Looks fine now.
Bunun yolunu kim sikmiş? Bu niye tıkanmış? Sen gel bakayım. O tarafa. O tarafa. O tarafa. Oyna. Hah, iyi bok yedik. Bu düşecek şimdi. Düşmedi hayret. Kanal 7 filmlerindeki gibi oldu. Oğlum ne oldu lan, bu niye düşmüyor? Mucizevi şişe. Ben bunu var ya milyon dolara sanat eseri diye satarım. Ay düştü. Hı, çok güzel oldu. Çok da güzel oldu, tamam mı? Şimdi mutfakta yapmadığım ne kaldı? Şurada bir suç aleti var. Yine bir telefon. Etkileşelim. Baba demiş ki her şey Kyle'nin suçu. Önce seni uyuşturucuya başlattı. Şimdi kızımı bir fahişeye çevirecek. Jin demiş ki anlamıyorsun, biz ruh ikiziyiz, aşığız. Bak bak burada çok dram bir olay var yani, anlatıyorum. Babası diyor ki kızım o çocuktan uzak dur. O sana zarar veriyor. Seni önce uyuşturucuya bağımlı yaptı, sonra da seni fahişeye çevirecek. Jin demiş ki anlamıyorsun, ben onu seviyorum, o benim aşığım demiş. Babası laf anlatmaya çalışmış bu ergene. Bu aşk değil, bu bir hastalık demiş kızım. Seni bir kez daha incitirse onu sonlandırırım demiş babası. Jin demiş ki bunu yaparsan intihar ederim. Hayatımdan çık seni hasta herif demiş. Oğlum baban senin iyiliğini düşünüyor lan. Oğlum o çocuk senin için hayırlı değil, tamam mı lan? Bence babası haklıymış. Kızına zarar veriyor çocuk. Kızını uyarmış, kız da anlamıyor yani. Jin kızı yani.
Hate will tear us apart, one family at a time.
Çok, yani gerçekten bu olay benim çok zoruma gitti. Lan bu mutfakta kekmek bir şey yok mu yeseydik? Dondurma da olur. Şekerim düştü, 2 saattir kan siliyorum. Siz de biraz insana anlayış gösterin. Artık basınç makinesini çıkarmanın vakti geldi. Ver bakayım. Biu. Aa, şu lambanın üzerini silmemişiz. Lan şurası nere lan? Oo, hasiktir. Alt katta gizli bir oda daha varmış arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Işığımızı götürelim. Net bir şekilde görelim. Kanlara basmaya gerek yok. Önce kanı silelim. Sonra cesedi götürelim.
Neat little hiding spot.
Ne güzel bir saklanma yeri ya.
Didn't work, though.
Bu zenginlerin de yarrak gibi her yerinde oda çıkıyor. Tam diyorsun bitti, mutlu, mutlu oluyorsun. Amını sikim ceset sen karşına diyor merhabalar. Bunun üzerini de değiştireceğiz. Şalter. Hiç oynamayalım arkadaşlar.
Bütün kanı temizledim. Şimdi bu arkadaşı hayata döndürmeye çalışacağım. Gım. Kalp mesajı denir buna. Kalbe gerçi daha çok mokoko yaptık. Uyan. <clears throat> Bak kafası oynamaya başladı. Bence işe yarıyor ha. Biraz daha vurursam vücudu da oynar. En son gözlerini açar. <clears throat> Daşşak müdahalesi. Hasta hayata gözlerini yum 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 yum.
Let me guess.
Seni de götürelim ahbap.
An angry father had a little chat with his daughter's no-good boyfriend.
Çok uğraştım lanet olası senin için. Haydi. İçeri gir. Gir içeri aga gir. Bunun kafası niye oynuyor ya? Al. Yarrak gibi kafam var. Her biri oynuyor. İkinci cesedi de temizledik. Bir defter buldum. Kanıt olabilir.
The girl believed in a true love, ended up in a true crime.
Defterde şey yazmış. Oğlum bu ne lan? Yeni suç delili. Bir tane psikopat bazı kızların ismini ve özelliklerini yazmış. XAU 21 yaşında egzotik. Egzotik ne orospu evladı? Meyve mi yazıyorsun sonra egzotik meyve diye? Sofia 19 yaşında ekstra dolgun. Ay ben senin o ananın memelerine vurayım. Sapık orospu çocuğu ya. Kızları kaydetmiş bir de değişik değişik şeyler yazmış. Sofia 21 yaşında Latin. Isabella 20 yaşında baharatlı Latin. Ananı tuzlayayım ben senin. Sapık orospu çocuğu. Devam eden Jin 23 yaşında. Bak bak Jin'i de kaydediyormuş ya. Bu orospu çocuğu her kimse arkadaşlar 4 kişi öldürmüş galiba. Jin'i de öldürecek miymiş, öldürmek üzere miymiş bilmiyorum ama bir olaylar dönüyor. Vay amına koyayım. Jin'in babası haklıymış. Hiçbir şey kalmadı aşağıda bence. Bu lanet olası yatakta sevişilmiş. Nereden anladın diye sorarsanız şu yorganın kıvrımlarına da bir bakın. Gel bakalım ışık. Sen şurada dur şimdilik. Üst kattaki temizliğimize de başlayalım. Yavaş yavaş. Hı, hızlı ol. Yavaş yavaş ama hızlı ol. Oğlum benim öbür lambam nerede? Buraya koymuştum adım kadar eminim. Kana kırmızı rengini veren madde.
Fişne fişne suyu.
Bir tane şey buldum. Bu nedir?
I see that Plan B had to be put in motion.
Tabanca suç delili topla.
Let's try this.
Kardeş burayı nasıl açacağım ya?
Open sesame.
Bir telefon mesajı daha duydum. Duydum nedir gördüm. Kylie demiş ki yo sanırım hayalindeki kızı buldum. Bugün gel bir anlaşma yapalım. Dale de demiş ki Dale, Dale, dum Dale. Gereksinimleri karşılıyor mu? Tabii ki dostum 23 yaşında sarışın tam senin tipin. Kulağa hoş geliyor onu bana gönder. Sanki banka hesabına para gönderiyor yarrak. Bu ne lan?
That should lift the lockdown.
Açtım. Bir dakika. Aa şurayı açınca burası da açıldı. Güzel. Burayı açınca da bir sürü heykel meykel karşıma çıktı da bana asıl lazım olan şey ne biliyor musunuz? Anahtar. Çekiç. Gerek yok. Testere. Iy. Bu odada para çıktı. Tornavida falan çıktı. Lan ben bununla kapıyı açabilir miyim? Bir dakika bunu kullanacağım bu İngiliz anahtarını. Aç bakalım.
Abicim aç. Açamıyor. Açtı. Zeka böyle bir şey işte, görüyor musun? Yemin ederim ya. Anahtar bulamayınca dedim bunu deneyeyim, işe yarayacak mı, yaradı ya. Oğlum moralim bozuldu, zeka böyle bir şey işte amına koyayım. Bazenleri eve ilk girdiğimde bir ağlayasım geliyor. Nereden başlayacağımı bilemediğim için, bu herkeste olur bilir. Temizlik yapanlar beni anlayacaktır. Ama bir başladın mı devamı geliyor. Sadece planlı programlı gitmeniz lazım. Ve işimizi asla küçümsemeyin, bu temizlik var ya. Arkadaşlar ben bilgilere bakarken bir şey fark ettim. Elena var ya, ciddi bir şekilde hastaymış ve oldukça pahalı bir tedaviye ihtiyacı varmış. O yüzden Bay Kowalski, yani biz bu işlere girişmişiz. Kızımızın hastalığını kurtarmak için para lazım ya. Para için girdik bu işe yani. Da yani kızımız için. Ne kadar zor anlattım. Bu işleri kızımın hastalığını tedavi etmek için yapıyormuşum. Ben de dedim bu oyunda para ne işe yarayacak? Şimdi anladım ya. Umarım kızımı kurtarabilirim ya. Arkadaşlar bu kız galiba kendi hayatına son vermiş. Çünkü az önce bir tane intihar notu buldum ama okuyamadım onu. Yani bununki olabilir. Okuyamadan yanlışlıkla kapattım ya. Lanet olsun. Ama niye kendi hayatına şey yaptığı bak, jiletler burada arkadaşlar. Kendi jiletle kesip küvete girmiş. Çok psikopatça kendi şey yapmış yani. Yazık olmuş kızım. Gerçekten çok yazık olmuş. Bunu sessizce çıkaralım. Heh.
Exhausted from drugs and toxic relations, she went out on her own terms.
Uyuşturucudan ve toksik ilişkilerden yorgun düşmüş, kendi şartlarında ayrılmayı tercih etmiş. Bu kız her kimse ya yazık etmiş kendine kısaca. Şimdi küvetin tıpasını çekelim. Şu kanlı su gitsin. Yazık olmuş. Burada ile biraz kan kalmış. Şöyle çevresine de vuralım. Olmadı süngerle vuralım. Üçüncü cesedi de koydum. Bir çöp torbası kaldı, onu da koydum. Neredeyse %100 oranında burayı bitirdik arkadaşlar. Ev sahibi bunu satsa milyon dolara da satar. Sanki ömür boyu böyle huzurla yaşanmış bir yere benziyor. Ben buraya gelsem, içeriye girsem, bir iç çeksem derim ne huzurlu bir ev. Adeta bu evde var ya hiç kavga bile edilmemiş derdim yani gelseydim bu eve. Derdim ben bu evde bir yemek yiyeyim derdim. Kanın %100'ünü temizledik, çöpün %100'ünü temizledik ve mobilyaların neredeyse %100'ünü yerine koyduk. 7 tane delil gördük. Şimdi arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Güzel bir temizlik oldu. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben biraz bu evi dağıtacağım. Sinirliyim ha. Kırarım yok ederim ha. Bu videoya like atın var ya, bir tane sağ bırakmam bu evde ha. Çekul amına koyayım. Çekul. Çık lan.